Norveç'ten herkese merhaba. Norveç'in Oslo'ya çok yakın Lillestrøm diye bir şehri var. Buradaki şehirlerden biri. Şu anda oradayız. Arkamdaki evlerden bir tanesi benim küçük baldızın yaşadığı yer. Buraya geldik. 3 gündür buradayız. Bugün 3. günümüz daha doğrusu. Şimdi şeye gidiyoruz. Bir karavan kiraladık. Bu karavanı aslında kiralamaya gidiyorum. Oradan yaklaşık bir saatlik mesafede toplu taşımayla. Otobüs artı trenle oraya gideceğim. Karavanı kiralayacağım ve 5 günlük karavan yolculuğu başlayacak. Hadi bakalım. Evet, otobüse bindim. Bu birinci aracım. Şimdi aktarma istasyonuna doğru gidiyorum. Oradan trene geçeceğim. Lillestrøm otobüs durağında indim. Şimdi hemen yan taraftaki tren istasyonuna doğru geçiyorum. Burası otobüs istasyonu. Lillestrøm'deki ana istasyon ama burası otogar gibi düşünmeyin. Burası bildiğiniz köylere ve şehir merkezine giden diğer otobüslerin kalktığı yer. Evet, Lillestrøm tren istasyonunun girişi. Şimdi girelim bakalım. Bileti almıştık zaten, 2 saatlikti bilet. Şuradaki R13'e bineceğim. Şimdi peron 4. Evet, 4 numaralı perona geldim. Tren de burada hazır. Buraya gidelim bakalım. Karavanı kiralayacağım Nordby'ye geldim. Şimdi trenden indim. Oradan yaklaşık bir 5-6 dakikalık yürüme mesafesi var. Oraya doğru geçiyorum. Yaklaşık 5-6 dakikalık yürüme sonunda tam karşıdaki bina varmam gereken adres. Karavan da galiba tam karşımda duruyor. Oraya doğru gidiyorum. Bakalım az kaldı. Evet, bizim karavan burada. Şarj ediyorlar şu anda karavanları gördüğüm kadarıyla. Hemen gidip bakalım. Hangisi bizimki acaba? Evet, girişini buldum. Arka taraftaymış. Şu içeride de bayağı bir karavan varmış bunların ya. Welcome point. Hadi bakalım girelim içeri. Karavanı kiraladık. Bitti. 10 dakika sürmedi işlem toplamda. 10.000 Norveç kronunda bir depozito aldılar. Onu daha sonra iade edecekler. Şimdi karavanın içine bakmaya gidiyorum bakalım. Hanımefendi geldi.
Biraz uzun sürdü aslında <laughs> kiralama işi. Fakat bitti. Birazdan detay vereceğim yolda eve dönerken yaşadığım şeyi. Bakalım şimdi karavanın içine bir girelim bakalım neymiş ne değilmiş. Kilitledik galiba şu anda. Onu da kilitledi. Kapıyı açamadık iyi mi? Aa. Allah Allah. Ha, bu arka kapısı o zaman. Evet. Çift kapı, çift kilit varmış. Bir tanesi ön tarafı, bir tanesi arkayı açıyor. <laughs> Karavanı teslim aldım arkamda. Pop-up'ı açtık. Nasıl açılacağını gösterdi hanımefendi. Şimdi içine gireyim bir daha bir. Ona bakayım. Tabii çekim yaparken değişmediği için şimdi kamerayı bir değiştireyim. Hızlıca anlatmak gerekirse eğer, yan basamak şuradan açılıyor. Buradan kapanıyor. Havalandırma çıkışları burada var. İki kişilik koltuk burada var. Mutfağımız burada. Buzdolabı hemen bunun yanında. Şurası banyo. Şurası iki kişilik yatak, sabit yatak. Tam şurası. Üst tarafta pop-up. İki kişilik yatak da orada var. Araç otomatik vites. Pop-up'ı açtım. Şimdi pop-up'ı kapatalım ve ufaktan yola çıkalım. Aslında karavanı teslim aldım. Sadece sistem üzerinden bütün adımları onaylayarak gitmek gerekiyor. Güzel yapmışlar bu arada. Onu beğendim. Şimdi kadını bekliyorum. Kadınla beraber üzerinden geçeceğiz maddelerin. Ondan sonra kontratı imzalayacağım. Araç kiralamadan biraz daha uzun sürdü. Biraz daha bizim daha önce arkadaşlar için kiraladıklarımızdan biraz daha uzun süren bir süreci varmış. Bakalım, bekliyorum kadını. Pop-up'ı kapatacağım. Şöyle bir pop-up'ımız var. Şimdi bakalım bir koltuğa çıkıp şunlardan çekelim bakalım nasıl olacakmış. Buradan tuttuk. Bir de buradan tuttuk. Hoppa. Kapatması çok rahatmış. Gayet rahat indi aşağıya. Bu indikten sonra şuradaki kilidi kapatacağız. Bu kapandı. Bir de burada bir kilidimiz vardı. Evet, bu da kapandı. Bir sonraki aşamada bunu buraya sabitlemek. Bunu da buraya sabitlemek. Evet, şu anda pop-up'ı hazır. Böyle kapattım ama dışarı nasıl gözüküyor ona bakmadım hiç. Bakalım dışarıdan nasıl. Burası tamam.
Sonunda karavanı kiralayıp yola çıkabildim. Biraz uzun <laughs> sürdü. Az önce şey demiştim. 10 dakikada bitti işlem dedim. Yanılmışım. Yaklaşık bir toplamda herhalde bir 80-90 dakika kadar sürdü. Süreç şöyle çünkü. Normal işte herhangi bir araç kiralama firmasına gittiğiniz zaman evraklarınızı veriyorsunuz. Size bir form veriyorlar. Onu imzalıyorsunuz. Anahtarı alıp çıkıyorsunuz. Burada bize o şeyi yaptıktan sonra anahtarı verdiler. Fakat arabayı alıp çıkamıyorsunuz. İlk önce web sayfası üzerinden sizin oluşturduğunuz hesaptaki ön izleme modunu geçmeniz lazım. İşte gaz nereden açılır, su nereden doldurulur kısmını anlattıkları bir yer var. Onları tek tek izliyorsunuz. Onları izledikten sonra aracı beraber kontrol ediyorsunuz çalışanlardan bir tanesiyle. O kontrolü sağladıktan sonra da aracın herhangi bir yerinde arıza var mı ya da vuruk var mı, bozuk bir yer var mı, onları kontrol ediyorsunuz. Onlar bittikten sonra sözleşmeyi imzalıyorsunuz. Ve bunların tamamını bu arada sistem üzerinden yapıyorsunuz. Web sayfası üzerinden yapıyorsunuz. Onlar da kendi sistemleri üzerinden bunu kontrol ediyorlar gibi. Sistem aslında özellikle güzel. Kullanıcı dostu bir şey olmuş. Tabii daha önceki karavan kiralamalarımda bu kadar uzun sürmediği için bu kadar bekleyeceğimi düşünmemiştim aslında. Neyse, özetle yola çıktım. Eve doğru gidiyorum. Yaklaşık 20 dakikalık bir yolum var. 2011 model Renault Master'dan sonra tabii kullanması son derece rahat ve konforlu bir araç oldu bizimki. Otomatik vites olması ayrı bir rahatlık. Henüz CarPlay'i bağlayamadım sadece. Onun dışında eve gelmek üzereyim. Bakalım Selvi karavanı beğenecek mi? Evet, eve geldim. Selvi ve baldızları aldım. Şimdi yola çıkıyoruz. Karavan hazır. İlk karavanla ilgili ilk intiban ne?
Bayıldım.
Gerçekten.
Evet.
Çok güzel değil mi? Daha pop-up'ı göreceksin bir de.
Evet, konforlu.
<laughs> Şimdi çıkalım bakalım. 3 saat 20 dakikalık bir yol verdi. Olta diye bir yer seçtim ama artık oraya varır mıyız varmaz mıyız bakacağız yolda. Şimdi yola çıkalım, yoldan bakarız. Yola çıkalı yaklaşık 40 dakika kadar oldu. Hemen sol tarafta büyük bir göl gördük. Burası Mjøsa Gölü. Norveç'in en büyük gölü diye geçiyor. Manzarası gayet güzel. Yol üzerinde erimemiş karları da gördük. Karşı tepelerde inceden karlar var. Mjøsa'da sevgilerle.
Mjøsa Gölü'nün kenarındaydık az önce. Yolda giderken bir dinlenme tesisini gördük. Orada aslında durduk. Yanımızda bir köpek var, çok güzel. Adı Bole. Durduğumuz yerin adı da Boleland'ti. Ona ithafen durmuştuk. O sırada Saray Restoran gördük. Geldik ve burada Emrah'la tanıştık.
Merhabalar Emrah.
Emrah, kaç yıldır buradasın?
16 yıl oldu ben buradayım ama burayı aşmam 4 yıl, 4 yıla yakın.
16 yıl. 4 yıldır.
Hı hı.
Konyalısın. Konya'dan geldiniz.
Konyalıyım. Aslında Ağrılıyım.
Süper. Hasan Ağrılısın.
Aslında Ağrılıyım.
Konya'dan buraya geldiniz.
Konya'dan buraya geldik.
Süper.
Aynen. Doğma büyüme Konya.
4 farklı yemek yedik. Fish and chips vardı, pizza vardı, burger vardı.
Bu arada beğendiniz mi ya?
Bir şey daha vardı. Ne yedik? Bir de tavuk şiş vardı.
Tavuk şiş mi vardı?
Dördü de gerçekten birbirinden güzeldi.
Güzel mi? Evet.
Gerçekten birbirinden güzel.
Çok
Elinize sağlık. Çok teşekkürler. Güzel bir yemek oldu.
memnun oldu.
Çok sağ ol her şey için.
Duydum, çok sevindim.
Türkiye'den son derece uzak yerde böyle güzel insanlarla karşılaşmak çok güzel. Teşekkürler Emrah.
Aynen. <laughs> Bizim için de böyle çok şey olmuyor biliyorsun, böyle devamlı olmuyor yani. Yılda belki birkaç defa geçen Türk arkadaşlar oluyorsa sarayı görünce hemen içeriye dalıyor.
Hı hı.
Bizim için de iyi oluyor. Yani ve
Sarayı görünce zaten ben yönlendirdim. Benim baldız burada yaşıyor. Türk yemeklerini çok seviyor.
aha,
O sarayı gördük, hadi oraya gidelim. Belki bir köfte vardır dedik.
oraya gidiyor.
<laughs>
Abi bizim için burası belki kuru oluyor ya hani Türkiye'deki bu şeyler.
Hı.
Yol dinleme testleri oluyor ya.
Yol üstü dinlenme tesisi. Hı hı.
Hızlı yemek olması lazım. Ondan dolayı böyle fazla Türk yemeği katamıyoruz.
Doğru.
Yani etli ekmek olsun, ne bileyim şişler olsun, Adanalar olsun, Osman işler olsun.
Hı hı.
İşte ha, memnun, <laughs> memnun oldum, çok memnun oldum.
Vallahi yediklerimiz çok lezzetli. Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Selamlar.
Sağ olun. Bole dediğimde bunlar aslında. Buranın yerel yemeği. Yiyeceğiz arası tatlı gibi böyle küçük kurabiyeler. Bizim ufaklığın ismiyle çok uyumlu. Amaç zaten Boleland'e gelmekti. O zaman Boleland'e geldik. Bir tadımlık bakalım ya.
6 tane alıyorum.
6 tanesi 89 kron.
Aynen.
Ama hangisini alacağız ve onu bilmiyoruz şimdi. Bir bakalım. Çikolatalısı var, karamellisi var.
Şoko vanilya var. Şey alalım.
Karma yaptıralım.
Ama hangisinden kalmış?
Hepsinden karma. Hepsinden 6'şer tane olsun, garanti olsun. Bak şu yeni geldi.
Hepsini bence bu ama sade gibi.
Aslında Google Translate'ten şunları bir çevireyim bakayım. Nereymiş bunlar?
Ve Dubai çikolatası burayı da ele geçirmiş. Türk markası Misket.
Her yerdeler ya.
Pakel çikolataları.
Gerçekten inanılmaz. Bu bir reklam değildir.
Ha bir de Germiyan varmış bak.
O da mı Türkmüş?
Bu da Pakel, aynen aynen.
İlginç. Bu yol üzerindeki bir benzin istasyonu bu arada burası. Şimdi karavana doğru devam edip yola çıkacağız. Burada bazı araçların plakaları yeşil. Diğerleri bizim plakalar gibi. Onu sordum Stian'a nedir diye. Yeşil olanlar mal taşımada kullanılan araçlarmış aslında. Şu tam karşımızda Saray Restoran.
Göl kenarındaki şehirlerden bir tanesi Hamar'dayız şu anda. Tam gölün kıyısına çektik. Bu da az önce bahsettiğimiz Bolle.
Balle.
<laughs> 3 aylık henüz. Çok tatlı eşeği eşek. Bu gece burada yatacağız. Şu anda tabii tam kaynaktan gözükmüyor ama önümüz göl. Bu gece buradayız. Yarın görüşmek üzere.